Ceza Muhakemeleri Kanunu gereği baro tarafından atanan avukatlar devletten alacaklarını tahsil edemiyor sayın seyirciler. Avukatlar kangrene dönüşen sorun karşısında eylem planı hazırlamak üzere bir araya geldi.
Birçok konuda gerileme yaşanmış ve mevcut hak ve olanaklar ya geri alınmış ya da üzülerek ifade etmek isterim ki daha da gerilettirilmiştir. Buradan Sayın Başbakan'a sesleniyoruz. Verdiğiniz sözlerin lütfen arkasında durunuz.
Ankara'da bir araya gelen yetmiş sekiz baro başkanı dertli. Çünkü hükümet aylardır ceza muhakemeleri kanunu gereği barolar tarafından atanan yirmi bine yakın avukatın parasını hala ödemedi. Baroların Adalet Bakanlığı'ndan alacağı tutar yüz on iki milyon Y T L'yi geçti. Hükümetin alacaklar konusunda Barolar Birliği'ni bypass etmesi ve avukatlık sınavının kaldırılması tansiyonu daha da arttırdı. Yeni düzenlemeye göre avukatlar alacakları için baro ile değil Adalet Bakanlığı ile muhatap olacaklar. Türkiye Barolar Birliği Başkanı Özdemir Özok'a göre hukuk sisteminde işler iyi gitmiyor.
Hukuk ve yasa sistemimizin hep söylediğimiz, hep iddia ettiğimiz balansı, dengesi bozulmuştur. Yapılan bu tahribat değerli başkanlarım uzun yıllar onarılamaz boyuttadır.
Türkiye Barolar Birliği'nin eylem takvimini önümüzdeki günlerde açıklaması bekleniyor.